Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Samet. Bugün bildiğiniz üzere Petrolhead e, dün bir fotoğraf yarışması başlattı ve ben de katılmayı düşünüyorum şu an. Hatta arabamı da hazırladım. Keşke <laughs> hazırlarken çekseydim videoyu. Hazırladıktan sonra video çekmek aklıma geldi. E, araba bayağı güzel oldu. Benim hoşuma gitti. E, şimdi hangi araba göstereceğim? Belki tahmin edebilirsiniz ama biraz zor. Gelelim arabamıza. Supra'yı yaptım ben. Şöyle bir şey oldu. Bence gayet güzel oldu. Para da yatırdım. Para yatırıp da modifiye ettim bir de. Umarım kazanabilirim. Kamber yaptım. Ee, arabayı alçalttım. Fakat alçaltma birazcık daha olabilir. Daha güzel olabilir. İşte spoiler'ı, polis sireni falan her şeyi baştan yaptım. Normalde Supra'da böyle, böyle şeyler yoktu. Ee, Bugatti ile katılsaydım biraz saçma olabilirdi. Çünkü Bugatti şu an böyle. Bugatti biraz kötü. Zaten Bugatti ile katılmak biraz saçma olabilirdi. Biraz daha böyle orta derecede arabalarla katılmak daha güzel olabilir. Çünkü modifiye seçenekleri daha güzel oluyor. Ee, süper sportlarda e, böyle çok kesik kesik olduğu için mesela Lamborghini'de çok bir modifiye yapılamaz. Fakat Supra'da iyi bir modifiye yapılıyor. Sadece arkaya bir şey ekleyemedim. Ee, o da zaten kayıyor çıkartma. Hemen göstereyim onu da. Aslında az, e, arabayı yaparken videosunu çekseydim daha şık olabilirdi. Yani hem video daha, daha da çok eğlenirdiniz. Daha güzel olurdu fakat daha yeni aklıma geldi. Şöyle çıkartma ekle diyelim. Pardon. Arkaya mesela şunu ekleyelim diyorum. Kayıyor mesela çıkartma böyle. G T R'da böyle bir şey yok. Mesela G T R'da olsa böyle gözleri, şu lambayı falan getirdik. Güzel bir şey olabilirdi yine. Ama Supra'da olmuyor maalesef. Çevrim içinde birkaç tur atacağım. Sonra işte fotoğraf çekimi falan filan. Sonra da göndereceğim. Fakat gönderme, gönderme işlemini videoda yapar mıyım bilmiyorum. Muhtemelen videoda yapmayacağım onu. Ee, son halini atarım. Yani videonun sonuna ya da koyar mıyım bilmiyorum. Ya topluluk sekmesine de atabilirim. Gerçi Petrolhead'in Instagram sayfasını da görebilirsiniz. Hikayesini atıyor katılanları. Şöyle bir biz girelim. Rastgele katılalım. Ya da map mi seçseydik? Aslında M dörtte de güzel bir mo-, modifiye yapılabilirdi. O daha da güzel olabilirdi. Şöyle bir çalıştıralım Supra'mızı. Bence gayet güzel oldu ya. Şu P'yi alalım. Grafikleri biraz düşür.
Biraz ses verelim. Da vermesek mi ses? Ses çok vermeyelim ya. Sonra videoda kötü çıkıyor. Şu, ya Supra'nın içi kötü ya. Benim çok hoşuma gitmiyor. Dışarı kamerada sürekli. Şöyle San Francisco'da güzel bir yer bulalım. Böyle manzarası olan bir yer. Neresi var acaba? Supra zaten kendisi, kendisi de güzel bir araba. Modifiyeli daha da güzel oldu. Bu arada like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Zil butonunu açarsanız videoları ilk görebilirsiniz. Mesela köprüde çekilebilir aslında. Birazcık daha ileriye gidelim. Köprünün başına çekelim. Şöyle azıcık geri gidelim, köprü gözüksün. Fakat ben buradaki şeyleri göndermeyebilirim, buradaki fotoğrafları. Çünkü önceden de fotoğraflar çektim. Onlar da bayağı güzel oldu. Bu da çok güzel olursa bunu gönderebilirim. Mesela şu an çok iyi duruyor. Grafiklerimizi yükseltelim. Ultra'yı alalım. Şöyle güzel duruyor. Hmm, şu foto modumuzu açalım. Bakın böyle güzel oldu. Şöyle bir ekran görüntüsü aldık. Bir de sinematik yapalım. Güzel bir yerde çıkarsa yine ekran görüntüsü alacağım. Burada güzel duruyor. Burada da güzel duruyor. Bunu da alalım. Tamam, bu çekimler yeterli bence. Şöyle durduralım. Grafikleri düşürelim. Bence fotoğraflar güzel çıktı diye düşünüyorum. Dediğim gibi topluluk sekmesine atabilirim fotoğrafları. Ya da Instagram sayfasından da bakabilirsiniz. Bir saniye, çok kasıyor ya.
Böyle de berbat oldu grafikler, Allah'ım delireceğim. Tam böyle iyidir ya. Medium'da. Şöyle birazcık da San Francisco'yu dolaşalım. Şu an benim iki map'te e, çektiğim fotoğraf var. Biri e, hangi neydi o adını unuttum şey. Tila City. E, diye, bu diğeri de San Francisco. İkisi de gecede çekildi. Dediğim gibi ikisini de topluluk sekmesine atarım. En çok hangisi oy alırsa ya da yorumlara yazarsanız hangisi e, gönder göndereyim diye. Ya Discord sunucumuza da atabilirim, fark etmiyor. Discord sunucumuzu aşağı bırakırım. Lethe Studio'nun Instagram sayfasında Instagram'da yazatar, e, konuşamadım. Aratarak bulabilirsiniz. Evet, çok boş yapmayalım ve videoyu da burada bitirelim. İstediğiniz videolar varsa yazabilirsiniz. Bu arada tekrardan e, para kazanma videosu, para kasma videosu çekeceğim çünkü eskidi video. E, aynı videoda olabilir. Farklı bir taktik bulabilirsem onu da çekebilirim. Yani onu da şimdiden haberini vereyim dedim. Evet, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yorum yapıp da zil butonunu açmayı yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.